Selamlar herkese, yepyeni bir G T A videosundan daha merhabalar arkadaşlar. Bugün yine G T A'da yarışlarımızı yapacağız ve yanımda Melih ve Onur var. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Pıçık pıçık.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet dostlar, bugün yine e, efektif ve güzel bir G T A yarışında daha birlikte olacağız. Bugün sizlerle birlikte, daha doğrusu arkadaşlarımla birlikte offroad yarışları yapacağız. Hadi bakalım neler olacak. Neyse, sağlık olsun.
Ben buna bir şey basmadım. Zırh bastım.
Arkadaşlar, arkadaşlar geldik, ilk yarıştayız.
Yani.
Ve ben Vapid aldım. Sizler neler aldınız dostlar?
Ben adına bakmadan aldım.
Valla benimki de Vapid e,
altı çarpı altı diyordu.
Vapid kamyon. Yani kamyonumsu bir alamet. Bunu sürmeyi çok fazla bilmiyorum.
Lan var ya ne güzel.
Yani daha
Ben
Ben sadece altı tekerli oldu diye aldım.
alalı bir gün olmuştu ama.
ben böyle arabalara ilgi duymadığım için oyunda hiç satın almadım. Bir bu offroad türüne giren Bifta var bende. O da zaten böyle küçücük scooter gibi bir şey. Allah. Oha! Oha!
Kardeşim yan yattım. Bir daha yattım.
Oğlum çok zevkli lan.
Onur Allah razı olsun.
Arkadaşlar bu arada hemen videonun başında hatırlatıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açmayı, ayrıca video like atmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok mutlu bir insan etmiş olursunuz. Ayrıca açıklamalar kısmında arkadaşlarımın kanallarının linkleri bulunuyor. Eğer oradan ulaşamazsınız, YouTube kanalımda kanallar kısmına giderek onların kanallarına da ulaşabilirsiniz diyerek sözü noktalıyorum.
Açıklamalarda ekli, oraya da katılırsanız.
Aynen, Discord var bu arada. Ona da katılırsanız bizlerle sohbet edebilirsiniz, muhabbet edebilirsiniz. Ee, spoilerlar vereceğim ileride videolar hakkında. Spoilerları alabilirsiniz.
<laughs>
<laughs> Ne oldu şimdi? He, ne oldu şimdi?
Oğlum ne oldu lan size?
Biz eğleniyoruz arkalarda, sen yoksun.
Geldi ananı s- Ey, Onur.
Bu arada sizin sesiniz biraz videoda az olabilir arkadaşlar.
Sen ne eğleniyorsun?
Onları bir sonraki tura düzelteceğim.
Sabah attığın roketlik de şeyin sesi çok azdı. Oğuzhan abinin sesi.
Ya keşke buggy alsaydım ya.
Allah lan, haritaya bakıyorum diye şeyi kaçırdım ben. Yoldan gidiyoruz diye. Checkpoint kaçırdım.
Onur da beni ittirip duruyor götümden ya. İttirme kardeşim.
Ben de dönemiyorum. Dönmüyor.
Anne dönmüyor.
Peki kanka. Hadi bakalım.
<laughs>
Ve işte bu kadar.
Şey yok, o başkaydı.
Ne ekersin onu biçersin de o buyla alakalı değil.
Heh, o o. Ha, bitirmiyorum ya. Umurumda değil. Şaka yaptım. Bitireceğim tabii ki de.
Ya keşke buggy alsaydım be.
Evet, seslerinizi ayarladım.
Oğlum sen çok öndeydin. Arkada biz eğleniyorduk Melih'le.
Ben tabii ben bastım gidiyorum.
<laughs>
Siz kendiniz kaza yaptınız. Ben size vurmadım kank. Ve arkadaşlar görüyorsunuz ki ikinci yarışımız, yar-, yarışımızdan devam ediyoruz. Yine offroad, yine offroad. Evet.
Galiba ama bilmiyorum, şu an asfalttayız.
Ama yo-, şeye ineceğiz herhalde. Offroad'a çıkacağız herhalde. Daha doğrusu yol dışına çıkacağız. Melih'te büyük ihtimalle evet şeyli araba var. Modifiyeli. Ama
Kardeşim alsaydın yani. <laughs>
Onur bırak da geçeyim lan. Bırak da geçeyim lan. Terbiyesiz insan. Oo. Oğlum bunun sonu nereye varıyor la?
Vallahi iki ucu tozlu değnek.
Dönüşler çok keskin gibi geliyor.
Ne oluyor oğlum?
Terbiyesiz insan. Ayıp be yaptın ya. Yap, yaptığın ayıp ya.
<laughs>
Vallahi ayıp ya. Yaptığım bu terbiyesizlik sonrası Onur bence bir özür dilemelisin.
Hani dağa çıktım ya. Melih dağa çıktım ya ben orada şeye giderken.
Hmm.
Dağdan takla atarak düştüm.
Ümit'e mi atladı?
Ümit'in önüne düştüm. Ümit takla atıp suya doğru yuvarlandı ama bilmiyorum artık.
Aga be. E karşıya mı geçiyoruz?
Yaptığın ayıp ya.
Nereden geçelim beyler?
Ben daha orayı göremediğim için.
Onur o, o iş öyle olmuyor.
Yalnız ortam çok iyi ya.
Ümit düz devam et.
<laughs> Adam geldi geldi ağaca çarptı.
Kardeşim. Bak bakayım.
Ananı.
İkincilikte kim var? O dönerken eyvallah. Dönerken harbi sıkıntı çekiyor araç ama bir şekilde dönüyor.
Evet.
Bu arada kaç lira Melih bu araba sen bilirsin.
Kankam kırk beşe aldım ben.
Ne kadar bu araba?
Tamam ben de alacağım.
Şahsen.
Güzelmiş. Bende yalnız yirmi k para var yani. Oyunda para kazanmak denilen hiçbir şey yok. Oğlum lan.
Motor ve zırh bastım mı yetiyor.
Pardon Onur. Kusura bakma.
Yani benimki turbo da var ama yani motor yetiyor.
Yo sen yapmadın ki ben yamuk atladım oğlum.
Ben şeye çarptım.
Arabanın özelliği şey beyler. E, patinaj vesaire çekmiyor.
Anladım hacı. Yola sıkı tutunuyor diyorsun.
Lan ne oluyor? Yok.
Oğlum ne güzeldi lan burası.
Yolu sıkı tutmuyor mu? Ne oğlum, yolu tutamayan patinaj çeker o.
Yola s-, hayır. Yolu sıkı tutunuyor. Ben konuşamadım.
Ha evet evet.
Hop.
Yani böyle dik bir rampada durup tekrar çıkabiliyorum falan. Yani çıkabildiği kadar diyeyim en azından.
Güzel. Ama motor güçlendirmesi... Oğlum. Nasıl çarptım lan ben oraya?
Arkadaşlar birazcık yavaş gelin. Ee, arabanızın tamponunu bırakmak istemiyorsanız.
Benim yok ki.
Oğlum harbi bu ne böyle? Araba yerinde durmuyor ki.
Ee, kanka oynayabileceksin.
Yürü la Onur, ne yapıyorsun la? Ne yapıyorsun la Onur? Onur ama önüme atladın ha. Beni bloklamaya çalışıyorsun.
Ne bloklaması oğlum? Araba havadayken yönünü çeviremiyorum.
Yo, çevirebiliyorsun. Arabanın burnu ezilmiş la.
Oğlum bu yollar çok güzelmiş lan. Şş, video dışında buralara gelen.
Bak gel yani, ben pek video dışı vakit bulup giremiyorum G T A'yı, görüyorum videodan videoya.
Allahu Ekber. Ne uçtum be.
Hadi bakalım. Oğlum harbi çok hani ortam olarak güzel mesela, hava, hava durumu, zaman, her şey çok güzel.
Hmm. Hafif hafif akşam oluyor böyle.
Oy bulutlara bak. Tam kapak fotoğrafı yapmalık Ümit.
Oha!
Çek çek.
Atladım.
Çek bak bunların fotoğrafını al kardeş.
Ben aşağıya düştüm. Takla atıyorum şu an. Durmadı benim şeyden sonra. Hani uçtuk ya orada.
Gördüm. Gördüm gördüm. Açıklamana gerek yok Onur.
Baya baya devam ettim ben.
Görüyorum la, görüyorum la. Oğlum dönüşlerde herhalde fullden gazdan ayağını çekiyor karakter.
Aynen. Çekmen lazım.
Baya baya bir yavaşlıyor. Baya keskin dönüşler var. Yoksa uçuyorsun. Bu arada tekrardan hatırlatıyorum dostlar.
Hı hı.
Videoya bir like atıp kanala abone olursunuz.
Aa, Oğuzhan abi online oldu.
Beni çok mutlu edersiniz.
Ha.
Evet, online oldu.
Davaranga is online.
Birazdan adamlar aramaya. Belki e, ikinci, aman üçüncü ve dördüncü yarışlarda e, o da burada aramızda olur.
<laughs>
Değil mi?
Oy bir U çizmişem var ya böyle yanlayaraktan. Çok iyi.
Melih sen aldın başını gittin ya.
Ümit ben D N F olmak istemiyorum.
Vallahi ben gidiyorum bakalım ya.
Bitirme.
Tamam. Yol cidden çok güzel.
La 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 checkpoint alamadım. Bayağı geldiniz de siz.
Bekleyek mi kanka, ne yapak, geliyoruz biz de işte öyle.
Değil mi yani? Bak burada kamp ateşleri falan var.
Oğlum böyle saçma sapan U dönüşleri yapılır mı bu araca ya?
Oraya. Yapılır.
Böyle dön bakalım. Harbi aşırı yavaş lan. Hantal.
Kanka modifiyesizi çekilmez cidden.
Cüssesinden dolayı.
Ben ilk aldığımda dedim ki almasa mıydım acaba? Motoru turboyu bastım dedim ki iyi ki almışım.
Şu anda bu gitmiyor yani, param olursa alırım bir tane.
Çünkü araba kocaman.
Hadi bakalım.
Oğlum sahilde hiç gitmiyor be. Toprakta yine iyiydi.
Vallahi benim.
Ha, bu araba kalkacak da gideceğiz bakalım.
<laughs>
Oğlum çok güzel gözüküyor platformlarda vesaire ya. Zıplıyor ya böyle. Süspansiyonları çalışıyor.
Hı hı.
Çalışmasa mıydı?
Ya senin bak arabayla çalıya çarptım.
Evet çalış. Çalışıyor işte, güzel gidiyor.
Bilmem anlatabildim mi? Ve araba durdu.
Çalıda, çalıda.
Hı. Charlie.
Biri de bur burada birisi kamp yapmış, kamp yapmış.
Beni de bekleyin, beni de bekleyin.
Melih aynı <laughs> aynı yere ben de çarptım, senin kaputu gördüm. <laughs>
Allah! Ben finish'e uçtum beyler. Ee, ama denize uçtum. Finish'i alamadım. Evet.
Hayırlısı olsun ha, yapacak bir şey yok yani. Oğlum la arabaların üstünden zıplıyor la bu.
Oha, köprüye bir oturuşum var. Araba kaldı. Gelme. Gelme, git.
Aa! Dur lan şuradan bitirebilir miyim acaba? Yok, bitirilmiyor.
Oğlum çalıya çarptım, burada sizin kaputunuz var ve buradan çıkamıyorum.
Evet.
<laughs> Aynı yere çarpmış.
Hadi gene bitirdim ha. Hadi gene iyiyim ha.
Çıkmıyor anasını satayım buradan ya.
Oğlum burada bu rampayı çok yamuk koymuş ki.
Evet. Kanka Onur, en sondaki rampada biraz yavaş gel.
Abi ya.
Öyle bit, anca öyle bitirsin.
Melih'i geçebilirdim orada. Oğlum çekilin lan. Lan oğlum.
Hadi Onur yaparsın. Bas aslanım.
Aa! Evet. Geri geri bitiriyorum. Onur yetişebilir misin?
Oğlum harbi araba çok yavaşmış lan modifiye size.
Araba çıkarsa iyi dönmedim ama.
Ben bitiriyorum artık. Geldin sen. Gördüm seni. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ya bu ne ya?
<laughs> Ben dedim yavaş gel diye.
<laughs> Ben üç defa falan yanlış atladım lan.
Bir de şu arabalar olmasa.
Ya onlar zaten iyice mallık abidesi. Sol sol sol. Helal.
Tamam.
Yalnız on saniye var. Allah kahretsin. <laughs>
Girdi değil mi o? Aa girmedi.
<laughs>
Cidden girmedi bu arada. Sadece şu direkt sayesinde giremedim.
Evet.
Yüzünden olmasın. <laughs> Neyse dostlar üç
Evet.
Sayesinde.
üçüncü yaş
Sizin için sayesinde oluyor.
üçüncü yarışa geçelim bakalım neler olacak.
Arabaya bak kocaman.
Arkadaşlar bakalım bu sefer neler başımıza gelecek. Üçüncü yarıştan devam ediyoruz. Oğuzhan damlamadı. Niye damlamadı bilmiyorum yani. Keşke gelseydi o da.
<laughs>
Ee, bakalım neler olacak. Üçüncü yarışta ben yine aynı arabayı aldım. Lan Melih. Allah belanı versin. İnşallah geçemeyeceğim bir yer olur.
Keşke büyük bir araç alsaydım.
Geçti Onur. Pembik Onur. <laughs> Hadi bakalım. Allah.
Abi.
Oğlum ne yapıyorsun lan? <laughs> Çok komik gözüküyor araba.
Beyler beni de bekle.
<laughs> Oğlum çok iyi lan. Allah Melih senin burada buggy ile işin zor, haberin olsun.
Keşke almasaydım.
Oo Melih sen burada bittin yalnız. Buggy buradan çıkar mı bilmiyorum.
Onur'a ben küçücük araçla çarptım. Onur yamuldu.
<laughs>
Çıkmıyor oğlum buradan araba. Melih gel çıkar beni buradan.
Ben <laughs>
Kanka ben çok gittim. Ümit'i geçeceğim, dur dur.
Abi çıkmıyor, kaldım. Ya Melih ağzına sıçayım ya.
Ama öyle deme.
Öyle deme, ayıp.
İnşallah sonuncu olursun Melih.
Öyle deme, ayıp olur.
Ama araba kalkmıyor. Kalksa çıkmıyor.
<laughs> Hadi bay bay Ümit.
Ama yaptığın ayıp be. İnşallah uçarsın Melih hızından dolayı.
Kanka küçüğüm.
Ulan var ya, inşallah ileride bir yerde senin yapamayacağın bir yer olur da takılırsın.
Yapamayacağım bir yer vardı, yaptım.
Yapamayacağım bir yer olmuyor ama o zaman.
Aynen.
Yani o zaman yaptım yani.
Zor bir yer vardı, yaptım.
Oğlum çok manyak dönüşler var. Mesela böyle bunlar tilt ediyor. Lan dümdüz yol olsun, akalım.
Eyvah eyvah.
Gidelim yine.
Aha vallahi bu-, burayı da yaptım. Ümit geldi, Ümit geldi.
Ağzına sıçayım Melih ya. Bana ne? İnşallah sonuncu olursun. Ümit geç lan şunu.
Geç de herifi yakalayamıyorum ki. Bas. Ama bak Melih <laughs> altından geçiyor ya.
Ya çekil.
Oğlum ya ben nasıl çıkamıyorum buradan?
Ha modifiyesiz,
<laughs> Delirmedik.
Ya ben bırakıyorum.
modifiyesiz ya.
Siz bitirin, ben buradayım.
Delirmedik ya. Çok sinir bozucu.
Baba araba gitmiyor. Melih bana bir kere çarptı. Çarptığından beri araba gitmiyor.
Oğlum oğlum yamuldum la la yamuldum la la. Allah belanı, Allah belanı versin senin. Hadi bakalım yürü. Uç bakalım araba.
Oğlum bu ne biçim yol? Araba kadar taş var, geçemiyorum. Lan Ümit kaldık la. Allah razı olsun diyecektim, gene çıkamıyorum. Ümit bana, bana bir vur. Bana bir şu itekle be.
Umurumda değil.
Tamam ben çıktım. Bekle lan, geliyorum. Ecelin olacağım senin.
O boyla mı?
Öyleydi değil mi o söz?
Oğlum lan. Ha, delireceğim ama. Bu ağaçları görünce aklıma Forest geldi lan. Ağaçlara bak.
Aa, bir ara gelem de burada kesem.
Oynarız kanka.
Değil mi?
Ya Ümit.
Oğlum araba harbi, harbi dönmüyor bak. Aa, Melih bize offroad açtıran aklına tüküreyim senin.
Ya ne güzel. Aa Onur ne yapıyorsun?
Merhaba.
Merhaba canım.
Oğlum dönmüyor la bu. Melih bunun neresi güzel? Bunun neresi zevkli?
Vallahi ben eğleniyorum kardeşim.
Gitmiyor lan bu.
Benim araba boğulmaya başladı kanka.
Şu an keşke videoda olmasaydık dedim ama.
Şu an niye söyleyecek miydin? Ne yapacaktın?
Sana düz kayardım baya.
<laughs> Sana, sana düz kayardım.
<laughs> Aha Ümit.
Ama bak bir önümden çekilirsen.
La taş zaten araba kadar oğlum. Heh tamam geçtim.
Oğlum bana ne, almasaydın buggy. Çekil fare. Mickey Mouse gibi geziyorsun zaten orada.
Ha ne oldu?
Oğlum at siz geçerken düşen taşlar yolumu kapattı. Geçemiyorum.
<laughs> Ciddi misin lan?
Evet. Zorla geçtim orayı.
Hadi çık. Aslanımsın.
Daha finish'e var bayağı ya.
Oğlum, oğlum ne oluyor lan?
Yavaş yavaş kardeşim. Arabanın çatısı koptu.
Melih ters ters gidiyor. <laughs> Sen
Selamun aleyküm.
<laughs> Oğlum ters ters gittim lan.
Üf, düşüşe gel. Ümit birazcık yavaş gel kanka. Niye buradan da geçeyim?
Oğlum böyle offroad yarışı mı olur la? Arabanın pesti de çıktı oğlum. Bu yarışı yaptıktan sonra zaten bir ödül vermiyorlarsa hani bu yarışı yapmanın bir manası yok.
Değil mi? Şöyle bir şu arabayı bize versinler değil mi?
Çekilmez çile ya. Şuna bak, gitmiyor ki.
Oğlum her sudan geçerken bir besmele çekiyorum vallahi kalacağım diye.
Oğlum bu burada nasıl kalabiliyor? Deminden beri çıktığı yerlere bak. Şuradan bir şu checkpoint al. He?
Oğlum çok zevkli. Çok iyi lan.
<laughs> Nasıl patlıyorum?
Ay aslanım. Helal sana.
Onur da geldi. Geldin mi Onur? Yürü Onur, sen bari bitir Onur. Geç.
Gitmiyor ki araba.
<laughs> Çok iyi ya. Oğlum.
Hoca bu buradan geçmez.
Oğlum dönmüyor la bu. Melih bundan sonra offroad yarışı açarsam ne olayım bak.
Ya öyle deme şapşik.
Açmam kank.
Oğlum ters ters gidiyor.
Oğlum araba araba olduğuna bin pişman oldu. Az önce patladı ya.
Yok yok patlamamıştır. Sen yanlış şey yapmışsındır. Ee, aha battım beyler.
Şuna bak, On Onur da beni geçti.
Eyvah. Ne yapacağız şimdi? Geçemediğim bir su var.
Hadi bakalım Onur yürü.
İttir. Yok beni şey yaptı. Geri döndürdü.
Lan.
Oğlum ya bir şey soracağım ama. Hani ben buradan
Hadi. Geçtim. Geçemedim.
nasıl geçeceğim diyecektim.
Abi şaka mısın?
Geçtim lan.
Buggy alan kafama ya.
Anam. Aha.
Geçmiyor buradan. Sudan geçmiyor buggy. Tıkanıp kalıyor. Bak kaldım.
Lan Melih. Allah belanı versin. İnşallah geçemeyeceğim bir yer olur.
Keşke büyük bir araç alsaydım.
<laughs> Çok mutlu oldum. Kanka yandan uçarak yapmaya çalış bak, yandaki duvardan.
Ha aynen. Uçak ya bu. Oradan uçacağım.
Kanka dene lan. Ve ana birinci oldum lan. <laughs> Hiç beklemiyordum.
Onur, Onur dur Onur.
<laughs> Altımdan geçti gitti.
Onur!
<laughs>
Senin
Ya abi
Ve
bana yaptığın şey daha kötüydü.
niye koyuyorsun o zaman buggy'yi ya? Madem geçemeyeceği yer var niye koyuyorsun arabayı? Allah Allah. Al işte bak.
<laughs> oysa ki geçiyordu. Beddualarım tuttu ya. Çok mutlu oldum şu an var ya. Yorgun olmasam
Orada bana çarpmayacaktın Melih, hak ettin.
daha çok mutlu olurum ama çok yorgunum bugün.
Bir değiştirirken bir anda kaldık. Ya Turismo ya.
<laughs> Arkadaşlar bu sefer e, off-road'un dışında galiba bu ama yine de dağlarda geçen bir yarışta beraberiz.
Ha ben kabul etmiyorum bu arada yarışı. Abi sen sorma.
E, bu sefer süper arabalarımızı aldık görüyorsunuz. Melih'te Zentorno var, Onur'da Turismo var maalesef. Bu arada Speed'i alamadım lan. Bu seferki yarışımız bakalım nelerle bizi karşılayacak. Onur'un birazcık şanssızlığı diyelim. Arabasını seçmekte zorlandı. Seçemedi diyelim.
Çok uçtuk be. Yo.
Oo, ne güzel döndüm.
Böyle düşüş yok yalnız.
Benim araba düzelmiyor ki abi.
Abi
Bir de kalkmıyor.
buraya niye ağaç koyuyorsun be adam?
Pardon. Zaten araba düzgün gitmiyor Melih, kusura bakma.
Hadi bakalım. Bu arada dostlar tekrardan
Turismo'yu daha önce kullanmışsındır.
Abi ağacın yaprağına çarpıyorum.
hatırlatıyorum ama videoya like atıp kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz.
Tamam anlat. Pardon.
Ayrıca arkadaşlarımın kanalları açıklamalar kısmında bulunuyor.
Çok mutlu oluyor böyle.
Onların kanallarına da uğrayıp bir abone olursanız ileride video açacaklardır onlar da. Videolarını beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Çünkü onların kanalları büyürse ben daha çok mutlu olurum. Ee, başka da demek istediğim bir şey var mı?
Dur Onur.
Melih ne yapıyorsun Melih?
Var.
Onur dur Onur.
<laughs> Bizim <laughs> bizimkiler birbirlerini yiyorlar ha.
Dönüş vardı Melih, kusura bakma.
Bu arada dostlar eğer hani herhangi bir düşünceniz varsa, herhangi bir görüşünüz varsa yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz.
Zaten kalkmıyor ki, geçeceksen geç.
Yorumlar kısmına ekleyin. Oğlum bu yarış güzelmiş lan aslında.
Ağaçlar olmasa daha güzel olurdu.
Oğlum T, custom T yirmim olsa ben de güzeldi.
Bana ne oğlum, alaydın Allah Allah. Oyunda o kadar para biriktirdin.
Ha ben zaten isteyerek seçmedim. Gidip Tesseract'ı alsaydım şimdi. Öyle çok dönüş de yok.
Oho, üçüncü kez bitirdim. <laughs> Çok dönüş yok mu? Onur bir daha düşün. Ha bak bunun dönüşünde yani dönemezsen duvara falan çarpmıyorsun. Direkt uçuyorsun gidiyorsun.
Uçtum. İyi checkpoint almışım lan gene.
Aynen bu gibi. Ben de uçtum. Of ya.
Dağlarda bayır bayır.
Bu arada ben Turismo'yu modifiye etmeyi düşünüyorum şu an.
Allah belanı.
Turizm modifiyesi. Yanlışlıkla alınan arabaları modifiye ediyorsun değil mi böyle hepsine? Allah belanı.
Ben dümdüz uçtum lan karşıya Melih.
Ben de öyle oldu.
Ne yaşadım? Ne yaşadım ben az önce? Beyler, ee, o alanların sonuna dikkat edin. Köprünün altına gireceksiniz. Ya tünele gireceksiniz yani. Köprünün altı nedir ya?
Ben böyle ağaçların var ya.
Oh.
Ne güzel girdim ya tünele.
Ana. Oğlum taşa takıldım, ölmekten kurtuldum lan, ne kadar tatlı bir olaydı.
Ölmekten kurtuldum.
Evet. Bir direkt uçuyordum. Ufak bir taşa takıldı, araba durdu. Ve El finito finito gözüktü. Öf.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ve işte bu kadar. Lan bitiremedim. Heh. <laughs> Bitti. Dostlar görüyorsunuz yani her zamanki gibi ben birinciliğimi aldım. Bakalım bizim arkadaşlarımız neler yapıyorlar. Şu anda Onur'u izliyorum.
Kardeş, selektör yapıyorum ben.
Onur bayağı yavaş yavaş ilerliyor. Bitirirsin Onur bu arada, az bir yolun kalmış.
Senin ağacını.
Oha Onur, Onur nasıl yaptın lan? Herif ekstra skill saçtı lan.
Lan ben bitirdim. Onur. Din yapılmaz ki.
Bitirir bitirir. <laughs>
Ha tamam.
Güzel yarıştı. Ya diğerleri kadar kanser değildi ve güzeldi bence. Bakalım bir puan tablosunu görelim. Kimler kaç puan alabilmiş yani ben bilemem ama yani. Ve arkadaşlar görüyorsunuz ki, görüyorsunuz ki, görüyorsunuz ki yani elli yedi puanla ben birinci oldum.
He.
Melih otuz yedi puanla ikinci oldu. Onur da maalesef otuz dört puanla üçüncü oldu.
Onur.
Hı.
Anladın sen.
Anladım ben.
<laughs>
<laughs> Neyse dostlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, dediğim şeyleri yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. İşte like'tır, abonedir, bildirimdir, arkadaşların kanallarıdır, yorumlardır. Bunlar zaten hep bildiğiniz şeyler. Üstünkörü anlatıyorum. Daha fazla video için dediğim şeyleri yapmayı unutmayın yani. Bu kadar. Başka bir demek istediğiniz bir şey var mı dostlar?
Yo.
Melih?
Yok.
İyi. O zaman videonun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Ve de
Bye bye. Bye bye.
bye bye.
Bye bye.
Bye bye.